Ulan dedim ben ne yapayım? Ben dedim basic science olayım. Temel bilimci. Ben fizyoloji uzmanıyım. Fizyoloji ve deneysel tıp. Ben hayvan deneyi bilirim. Ben, ben deney yaparım. Benim işim o. Neyse. Abi doktora var o zaman. İhtisasla doktorayla girebiliyorsun. Temel bilime bir de TUS'la girebiliyorsun. Ben doktorayla gireceğim. Abi gittim ben. Adam dedi ki bana senin baban ne iş yapıyor? Ben de inadına pazarcı dedim ya. Benim babam bankacı esasında.
Hı.
Benim dedem pazarcıdır. Biz dedemizin yanında büyüdük.
Hı hı.
Dedemle işte pirinç sattık, ödemişte işte bulgur işte onu. Yani ana yetişme tarzımız pazarcılıktır. Babam da bir ara işten attılar. O da aynı ekol benim gibi. O da pazarcılık yaptı. Bak banka müdürü kredi yüzünden attılar. Bizim peder çok iyi bankacıydı. İyi bir provizyon yapmış bir yere. Dediler ki banka şunu dedi. En iyinizi atayım ki görün. Yani, yani bak atabiliyoruz dedi. Ya bizim peder atıldı ya. Bizim peder pazarcılık yaptı. Biz de bizim pazarcı babamla, bizim peder bankacı ama pazarcılık yaptı. Ben zaten pazarcı. Adam bana bunu deyince mülakatta sen dedi neden köyünde doktorluk yapmıyorsun dedi. Sen neden bilim adamı olmak istiyorsun dedi. Benim bu koydu lan bana bu. Neden dedim ya ben de olmak istiyorum. Hayır dedi sen ona uygun değilsin dedi. Biz daha entelektüel tipler bekliyoruz dedi bana. Ben de o gün benim içime bu hırs bir düştü. Ulan sizi dedim ben var ya. Bu dedim ne olursa olsun ben bu dedim vesayeti, bu ırkçılığı, bu Anadolu çocuğunu böyle küçük görücüyü yeneceğim bunu dedim. Biz hep böyle şey görürlerdi. Ben bir yere giderdim. Ne bu at hırsızı gibi giyinmişsin. Biz hep bunu derlerdi. Çünkü biz kötü giyiniyorduk. Süveter diye bir şey vardı bizde. Anneannemizin ördüğü saçma sapan bir... Yani saçma sapan diyeyim onlara göre saçma sapan işte. Çünkü öyle büyümüşüz. Saçımızı doğru düz kestiremezdik. Modeli yoktu. Saç sakal biraz karışıktı birbirine falan. Özensizdik. Şunu diyebilirdi ya oğlum bak şunu şöyle yap demezlerdi. Bunlar hep böyle ya çarıklı bunlar. Ya adam acile gidiyor bazen. Çamurlu ayakkabıyı çıkarayım mı diyor ya. Çünkü ona demiş çıkar ayakkabını demiş birisi. Onun için biz de hep böyle büyüdük. Ben Ege tıplıyım. Bizim Ege tıpta böyleydi. Böyle başı eşarplı böyle teyze gelirdi. Aç hanım aç bakayım göster ellerini çocuklar görsün. O utanır teyze. Ama şey birisi geldim böyle daha modern giyimli. Efendim e, çocuklar sizi muayene edecekler. Neden iki ikilik vardı? İşte bu Anadolu çocuğun içine böyle oturmuş bu. Çok hırslıyım bu konuda. Son sözüme karşı şunu diyecektim. Köylü milletin efendisidir. Bu çarıklı var ya, ben çarıklı profesörüm. Bu çarıklı, o bütün kendini üst gözen, halkı küçümseyen. Mesela halk gelir eskiden efendim benim karnım ağrıyor, tümörü vardır. E, efendim paramız yok o zaman. Sarı öküzün de mi yok? Aynı bu laflar geçerdi. Efendim sarı öküz bizim sütümüz. Sat gel bakalım sarı öküzüne çıkarırız tümörünü. Vay şerefsiz piç. Öyle doktor istemiyoruz biz. Yardım eden insan işte Anadolu çocuğun özelliklerine yardım eder. İyi niyetlidir, kazıklamaz, bu kadar. He, şarkurnazlığı yaparız. O kadar olur. <laughs> Ama iyiyizdir çok. Onun için herkese yardım ederiz. Bak ben buraya geldim. Kimseden ya para isterim ya taksi parası isterim. Kendim çıkar gelirim. Özel ilgi bile istemem. Ama öbürsünler böyle. Onlar böyle tepede. Onlar böyle Zeus bunlar böyle. Olympus dağında. İşte bunlar bu hale getirdi. Anladın mı? Onun için o vesayeti yıkacağım. Onların X profesörü varsa Anadolu'ların o